Şimdi velayetin bugün için, şu alemde cereyanı için o söz konusu bütün alanlarda elbette ki İmam Hümeyni rahmetullahi aleyhi ve aleyhin teorize etmiş olduğu o hükümeti ilahi, ilahi hükümetin bir hükümet, bir devlet formatında cereyanı kaçınılmaz, evet. Fakat velayet-i fakihin bu formatta cereyan edemeyeceği coğrafyalar da vardır. Örneğin bu mektepte aşina olmayan coğrafyalarda ne yapmak gerekir? Küçük Şii topluluklar var. Velayete inanan, Ali'yi bilen, tanıyan, o velayetin daimi ebedi olduğuna inanan küçük Şia toplulukları var. Ehl-i Beyt muhipleri ve dostları var. Bizim bu velayet hususunda hiçbir sorumluluğumuz olmayacak mı? Yani Ali'nin o fakirlerle ilgili duyarlılığı, toplumdaki sosyal adaletsizlikle ilgili duyarlılığını taşıyacak ve bunun gereğini yerine getirmek için gerekli bir organizasyon mu artık her ne tabir edersek öyle bir zemin, altyapı acaba zaruri ve bir vecibe değil midir boyunlarımızda? Dikkat veriyor musunuz değerli arkadaşlar? İşte biz bu sorumluluklarımızla bu kedhan inneke kadihun, bu zorlukları, bu teklifleri, bu külfetleri yüklenerek, omuzlayarak o mülakat yolculuğuna doğru yürüyebiliriz ancak. Olmaya ki aman yükümüz bu yolda günah ola. O da olabilir. Allah muhafaza. İsyankarlık ola, duyarsızlık ola. El-İyazu billah olmaya ki bizler kel-himari yahmilu esfara gibi olalım. Bütün bunları bilmekle birlikte kitaplar yüklü merkepler misali olalım. Olamaz mı? Yük, sorumluluk. İşte bu teklifler, bu sorumluluklardır bizim bu mülakat yolunda taşıdığımız yük. Bir mümin illaki bugün ben o velayetin cereyanı için nasıl bir kanal olabilirim diye bir sorumluluk taşımalı. Adaletin, ahlakın, faziletin o velayet kanalıyla insanlık camiasına ulaşmış olan bütün güzellikleri ve değerleri yaşadığımız aileye, okula, iş yerine, topluma, siyasete akması için ben nasıl bir kanal olabilirim diye bir duyarlılık taşıması, sorumluluk duygusu içerisinde olması gerekir. Ali'yi anmak ancak böyle anlam kazanır değerli arkadaşlar.